Derslerimize devam edelim. Ölüm var, ahiret var, son nefes tehlikesi, kabir azabı, sırat köprüsü, mahşer, cennet, cehennem. Bunların hepsi hak. Görüyorsunuz, camilerde vakit vakit cenazeler. Bizim gibi insan, evlad-ı iyal, mal, mülk sahipleri getiriliyor. Er kişi namazına, er kişi niyetine, kadın kişi niyetine Allahu Ekber diye namazlarımız kılınıyor. Bir gün bizleri de o musallaya çıkaracaklar. Bu dünya fanidir, gelip geçicidir. Bekası, vefası yoktur. Ne servetinin, ne hayatının, ne şunun, ne bunun bir devamı, bir bekası yoktur. Kimseye kalmış değildir. Hazreti Adem'den bugüne kadar ne enbiyası, ne evliyası, ne zengini, ne kumandanı, ne padişahı, hiç kimseye kalmış değildir. Bize de kalmayacak. Biz de ister istemez bir gün burayı terk edeceğiz. Burası geçici, fani bir yerdir. Ahiret evini imara çalışmak lazım. Bunun da en büyük kazancı gerek ayetlerle, gerek hadislerle, gerek evliya ve ulemanın kelamı kibarları ile en büyük faydası bizi azaptan kurtaracak, kalbimizi temizleyecek, hakka ulaştıracak, nefsi, şeytanı mağlup edecek Allah'ın zikri tevhididir. La ilahe illallah zikrine, İsmi Celal, Kur'an, salavat ve istiğfara devam etmemiz lazım. Sebat edelim. Allah nasip etmiş, en yüksek, en âlâ, kuvvetli bir tarikattan ders almışız ve söz vermişiz. Bize söz vermediniz. Ta Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar ki bu zincir oraya kadar gidiyor, Cenab-ı Hakk'a kadar söz verdiniz. yirmi dört saatte bir defa dersinizi otuz üçer, yüzer defa neyse okumayı vaat ettiniz. Bunu yapmazsanız çok büyük bir zarara uğrarsınız.
Ve bazı kitaplarda evliyalar yazıyor ki, tövbeyi telkin alıp, ders alıp da derslerini terk edenlerin manen, batınen suretleri arkasına döneceğini, arkasına döner diyorlar. Büyük zarar, büyük tehlike. Çünkü la ilahe illallah, Allah zikrine devam edip de dağın tepesine çıkmış. Oradan bu zikri dilinden bırakmak demek, dağın tepesinden aşağı düşüp de paramparça olmak gibidir. Onun için tövbe istiğfar edin. Derslerini tembellik edip veya nefsine, şeytana uyup da derslerini terk edenler varsa derslerinize devam edin. Derslerinizi bırakmayın. Sonra Allah'ın zikrine, toplantıya da devam edin. Toplantı, zikrinin fazileti de pek çok. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, halkayı zikir, zikir meclisleri cennet bahçelerinden bir bahçedir. Uğrarsanız meyvelerinden istifade edin buyurmuştur. Sonra bir zaman gelir ki bir defa daha la ilahe illallah diyeyim dersiniz de ele geçmez. Bu dil söylemez olacak. Bu göz görmez olacak. Bu el tutmaz olacak. Bu ayak yürümez bir hal alacak. Böyle bir hal gelecek. O zaman eyvah eyvah. Bu kadar ömrümüz var. Geçti, boş geçti de Rabbimizi zikretmedik, Rabbimize ibadet etmedik diye nedametler duyacağız. Önümüzde büyük tehlikeler var. Onun için söz verdik, vaat ettik. Kendi saadetimiz için derslerimize muntazaman, aksatmadan devam edelim ki feyzimiz kesilmeye. Bakın, şuraya elektrik cereyanı geliyor. Yoldaki ana hatta bağlanmış da, belediyeye de her ay parasını veriyoruz da cereyan geliyor. Bağlanmazsak cereyanın gelmediği gibi parasını ödemediğimiz zaman da cereyanı kesiyorlar. Karanlıkta kalıyoruz. Manevi cereyanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den geliyor. İşte oraya söz verdik. Oraya bağlandık. Bağlanmazsak cereyan alamadığımız gibi onun ücreti olan yevmi, günlük derslerimizi de yapmazsak parasını vermediğimizde belediyenin cereyanı kestiği gibi manevi feyiz cereyanını keserler. Manevi feyiz cereyanı kesildi mi zulümatta kalırız. Karanlıkta kalırız. Şeytan bize daha fazla tasallut eder, yaklaşır. Derken bütün bütün zikirden, ibadetten uzak kalırız. Sonra bütün tehlikeye, hüsrana, büyük zarara uğrarız.
Ayıkalım, uyanık olalım, derslerimize devam edelim. Bırakmışsak, yapmamışsak tövbe edelim. Şeyhimize, tarikimize hüsnü itikad ile, hüsnü amel ile çalışalım. Hatta başka tariklere, başka şeyhlere dönmeyelim. Söz verdiğimiz yolda tarikte sebat edelim. Hatta şeyhimiz dünyasını, dünyamızı değişsek bile, evvel Allah'ın izniyle yine hayattaki gibi maneviyatta da, ölüm halinde de yine feyziyap ve himmet alabilirsiniz. Şeyh denilince, subay denilince ordu zabitanı demek. Onbaşısından al, ta genel kurmayına kadar rütbede subay var. Şeyh denilince, mürşit denilince hepsi dahil. Şeyh ama onbaşı rütbesinden ta genel kurmayına kadar rütbede veliler var. Büyük mertebeye yetişen veliler hayattaki gibi mematta da tasarruf ederler. Şeyhimiz dünyasını değişti diyerekten başka tarike, başka meşayiha gitmeye lüzum yok. Derslerimize devam edelim. Mürşidimizin, hele pirimizin kıyamete kadar tasarrufu baki olduğu gibi, Mürşidimiz Hacı Ömer Hüdayi Baba Hazretleri ve diğer mürşitlerimiz de buyurmuşlar ki, biz hayatımızda kın içindeki kılıç gibiyiz. Biz bir mürit seslenirse kından çıkıp yetişeceğiz. Halbuki mematımızda, vefatımızda kından çıkmış, cesetten çıkmış, hazır yalın kılıcız. Seslendiler mi yetişiriz. Eğer bir mürit darda kalıp da himmet istemezse bir yüzü kara olsun. Himmet ister de biz de yetişemezsek iki yüzümüz kara olsun buyurmuşlardır. Onun için hayatta ve mematta başka şeyhle, başka tarika gitmeye lüzum yok. Yollarınıza devam edin. Çalışın ki Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazana, son nefeste iman ile gide, kabir azabından kurtulasınız. Ve sırattan yıldırım gibi geçip mahşerde rüsva olmayasınız. Dünyanın zevkine, bu fani hayata bütün bütün aldanıp da Allah'ın zikr-i ibadetinden geri kalmayın, ihmal etmeyin. Sonra çok nadim, pişman olacaksınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifinde diyor ki, kabirlerdeki azap çeken meftaları ve rahatta olan meftaları Cenab-ı Hakk'a rica eder, size gösteririm.
Ama göstersem korkarım ki oraya ölülerinizi götürüp gömmezsiniz. Yani Allah gözlerinizi açsa, oradaki hali size gösterse, o kabristanda yatan meftaların haline dayanamayız. Onlar kabirde ne azaplar çekiyor. Herkes yaptığı hatanın azabı, günahı miktarınca orada azaptalar. Dünyada ömrünü iyi geçirenler de orada zevk-ü sefadadırlar. Onların bazılarının kabri cennet bahçesi gibi rahattalar. Birçokları da azabı eleme giriftar olmuş, sabah akşam azap çekiyorlar. Feryatları asumana çıkıyor. Onun için ayık olalım. Allah kitabında ve peygamber hadisinde ne haber vermişse hepsi haktır ve olacaktır. Uyanalım, ayık olalım. Nefsi şeytana ve dünyaya aldanıp da Allah'ın ibadetinden, zikrinden, fikrinden geri kalmayalım. Elimizden geldiği kadar meşru yola hem dünyamıza hem de ahiretimize çalışalım ki orada büyük azaba, büyük tehlikeye düşmeyelim. Saadete, cennete, cemale erelim. Yoksa son pişmanlık para etmez. Kazançlarınızı zayi etmemeye dikkat edin. İbadet ediyorsun, Allah'ı zikrediyorsun. Cenab-ı Allah sana bir nur, bir sevap veriyor. Bunu küfür, yalan, gıybet ile sen zayi etmiş oluyorsun. Nasıl ki bir tacir akşama kadar kazanır da akşam olunca kazandığı üç yüz beş yüz lirayı meyhaneye, kumara, şuraya buraya gidip kazandığı o yüzlerce, binlerce lirayı zayi eder. Siz de çalışır, ibadet eder, kazanç yapar, lakin sonra kalp kırar. Ailevi durumda komşu, ihvan arasında bir ahlaksızlık, bir iftira, gıybet gibi bir şeyler yaparak bu kazançları kaybedersiniz. Her gün kazan, her gün kaybet. Böyle bir sermaye, bir kazanç yapılmaz. Ondan sonra da, efendim ben şu kadar zaman çalışıyorum da bir şeye nail olmadım, bir şey kazanamadım diye şeyhine, tarikine, pirine bahane bulmaya lüzum yoktur. İnsan itikad edecek. Benim mensubu olduğum tarikat, bütün tarikatların en alası, şeyhim de zamanın en ileri adamıdır diye Allah rızası için itikad edecek, sevecek, hizmet edecek ve her zaman teveccüh edecek. Kalbini o çeşmeye dayayıp o çeşmeden feyzini, nurunu almak suretiyle ilerleyecek.
Yoksa derslerine devam etme, rabıta etme, itikad etme, teveccüh etme, derslerini çekme, sabahı akşam zamanın kutbunun dizinin dibine otursan dahi bir şey, bir fayda, bir menfaat alamazsın. Her şey itikada, muhabbete ve devama, sebata bağlı. Kazançlarınızı zayi etmemeye dikkat edin.